Banyonuzda 5. mevsim. Gök Yıldız Banyo Halıları Nil'in Dünyası'nı sunar.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Sábado na balada, a galera começou a dançar.
Bir zamanlar İslam diyarı. Başlangıcı muhteşem ancak sonu hazin bir tarih öyküsü. Akdeniz kültür ve medeniyetler sentezinin olduğu yer, İslam kültürünün Avrupa'daki yansıması Endülüs bölgesinin başkenti Sevilla'dayız. Avrupa'ya İslam'ın dokunuşu bu tarih kokan coğrafyada biz bu hafta neler yaptık, nerelere gittik? Önce şöyle bir göz gezdirin, sonra yaslanın koltuklarınıza, İspanya turumuz başlasın. Hem Fas Berberilerinin hem Şam medeniyetinin harmanlandığı bir eser Alcazar Sarayı. Tam arkamda gördüğünüz Sevilla Katedrali ve Giralda Kulesi. Müslüman devletler burada yıllarca hüküm sürmüşler ve o dönemlerde buraya Endülüs adını vermişler. Tam arkamızda da Plaza de Torres, yani İspanya'nın en eski boğa güreşi arenalarından birisi bulunuyor. Türkçe anlamı Güneş Kapısı. Madrid'in tam olarak orta noktasındayız. Madrid'deki en önemli tarihi yapıtlardan birisi de tam olarak burası, Plaza Mayor. Ve geldik işte o meşhur Bernabeu stadına. Biz de kalktık Madrid'de bir arenaya, boğa güreşleri arenasına geldik. Museo de Prado, yani Türkçesiyle Prado Müzesi. Bu görkemli saray Palacio Real, yani Kraliyet Sarayı. İnsanlar Sevilla'ya geliyorlar ve festival başlıyor. Endülüs 711 ve 1492 yılları arasında İber Yarımadası'nda Müslüman Emevi Devleti'nin yönetimi altında bulunan bölgelere verilen isimdir. Endülüs tarihini özetleyen 3 sembol bulunmakta. Birincisi kılıç, askeri ve siyasi gücü temsil ediyormuş. İkincisi kitap, bilim ve eğitimi. Üçüncüsü ise kubbe, medeniyeti temsil ediyormuş. Endülüs'ten kalma 14. yüzyılda inşa edilmiş. Hem Fas Berberilerinin hem Şam medeniyetinin harmanlandığı bir eser Alcazar Sarayı. Dışarıdan baktığınızda oldukça mütevazi bir saray, ancak içeriye girildiğinde dehşete kapılabileceğiniz bir yer. Biz şimdi içeri doğru gireceğiz. Size bu eseri, içerisini, sarayın içini gösterebilmek için, ancak profesyonel kameramızla içeri girmemiz yasak. O yüzden amatör kameramızla içeri doğru gidiyoruz. Dediğim gibi oldukça mütevazi görünen sarayın içi bambaşka bir yer, bambaşka dehşete kapılacağınız bir yer. O yüzden görüntü kalitesi şey bile olsa yine de içeriden çekeceğiz küçük. Endülüs döneminden kalma bu saraya içeri girdiğiniz zaman mimarisi gerçekten etkiliyor. Ancak üzücü bir durum var. O zamanlardan yapılan İslami motiflerin yerini maalesef gotik tarzı motiflere bırakmış.
Oh, yo te quiero, mis ojos lloran.
Amatör kameramızla bir röportaj da yapalım dedik.
Okay. You're very
Çok güzel bir hanımefendi bulduk, o yüzden soralım dedik. Where are you from?
Germany.
Germany, yeah, we are come from Turkey.
<laughs> Very old lady.
How did you find here?
What you got? It's all beautiful.
Çok güzel bulmuş, gerçekten çok güzel bulmuş.
It's amazing.
Çok etkileyici olduğunu söylüyor.
<laughs> It's amazing place to see.
And do you know the story of this building?
Yes, I do.
What do you think about?
It was in the 13th century. The king built it with Arabic, Muslimic, and Christian architecture.
Evet, 14. yüzyılda olduğunu söylüyor. Kraliyet Sarayı. Evet. Birçok kültürün birleşimi olduğunu söylüyor.
It's very interesting.
Müslüman, Hristiyan, Arap, hepsinin bir harmanından oluşan bir saray olduğunu da kendisi biliyor. Tarihini okuyarak gelmiş, geziyor buraya.
And do you know, here is the reflection of Islamic culture. Do you know that?
That's right, yeah. It's very interesting. And they were in peace all the time in the old, old ages, old years.
Evet. Evet, buranın hani İslam'ın bir yansıması olduğundan bahsettim.
<laughs> No.
O kendisi de bunu bildiğini söyledi ve çok etkilendiğini söyledi buradan. Thank you very much for your interview.
I have many Turkish friends in Germany.
Aa, Almanya'da birçok Türk arkadaşı varmış.
Yes. <laughs> And also, I do, yes.
Do you like Turkish friends? Ya, bütün Türk arkadaşlarını çok seviyormuş.
Yeah.
Would you like say any from?
From Bursa. From Bursa.
Aa, Bursa'danmış, Bursa'danmış.
Mm.
<laughs> Arkadaşlar, did you remember name of your friend?
Oh, yes, Fatma Daglar. <laughs>
Fatma. <laughs> Bursa'dan Fatma'yı çok sevdiğini söylüyor.
I love her. I love her. Her son Oktay, Emre, and Recep.
Çocukların adını da hatırlıyor. Onun oğullarının adı Emre.
And her daughter, Nisa.
Kızının adını da hatırlıyor. Nisa.
Little Nisa.
<laughs> It's very nice.
I love them all.
Thank you very much.
Say hello to all Turkish people.
Hepsine selam söylüyor. Bütün Türklere. Şimdi sarayın her tarafında bir el emeği görmeniz mümkün. Çünkü tavanların hepsi ince ince el emeğiyle işlenmiş, oyulmuş ve aynı şekilde metrelerce duvarlar, tavanlar yine mozaiklerle ince ince işlenerek yapılmış bu saray. Sarayın bir özelliği de Kraliçe 1. Elizabeth dünyayı keşfedecek olan Kristof Kolomb ve denizcileri de buradan uğurlamış, bu saraydan. Bahçesine çıktığımız zaman biz zannettik bir tane bahçe, ancak burada bir sürü birbirine bağlanan bahçe var. Bir de en güzel yanı bahçelerin her birinde de böyle şıkır şıkır sular akan kocaman havuzlar var. O yüzden buraya insanın bir yarım gününü ayırması gerekiyor tamamen sarayı gezebilmesi için.
Tam arkamda gördüğünüz Sevilla Katedrali ve Giralda Kulesi. Dünyanın en görkemli katedrallerinden birisi. Avrupa'nın en büyük katedrali ve işte bu katedral bir zamanlar Endülüs Muavitleri tarafından yapılan güzel bir camiymiş. Ancak Haçlıların eline geçtikten sonra cami tamamen yıkılıyor ve camiden eser olarak sadece caminin minaresi kalıyor. Şu andaysa işte o minare katedralin çan kulesi olarak kullanılmakta.
Caramelito prima mía de tu boca, que los caramelitos prima no los come lava.
İki tane Türk bulduk ve biz de bu kültür sentezi topraklara niye geldiklerini öğrenmek için hemen bir soralım dedik kendilerine. Merhaba, öncelikle isminizi alabilir miyim?
Merhaba, Gülsüm ismim.
Gülsüm. Sizin?
Tuna.
Tuna. Nereden geldiniz?
İzmir'den.
İzmir'den geldiniz. Peki niye burayı tercih ettiniz?
Açıkçası Endülüs bölgesi ilgimizi çeken bir bölgeydi.
Evet.
Buradaki hem Arap hem de Yahudi kültürünü sentezleyen bir bölge olması bizi buraya çekti açıkçası.
Sizin de mi?
Aynı sebeplerle geldik. Sevilla'ya gelişimizde Feria de April'e denk getirmek istedik. Festival zamanına birkaç günümüzü burada geçireceğiz.
Evet, peki gelirken hani şöyle biraz baktınız mı buranın tarihiyle ilgili İslam kültürünün Avrupa'daki yansıması olduğunu hani bilerek bu şekilde mi geldiniz buraya?
Tabii ki özellikle Endülüs bölgesine o sebepten dolayı geldik. Programımıza zaten Granada'dan başladık. Granada, Cordoba ve Sevilla üzerinden devam ediyoruz.
Ne güzel. Peki nasıl buldunuz burayı?
Çok güzel.
Siz nasıl buldunuz?
Çok güzel bulduk. Bir kere yani İslam kültüründen etkiler olması bize çok tanıdık geldi. Burada kendimizi sanki Türkiye'nin herhangi bir Akdeniz bölgesindeymişiz gibi hissettik.
Değil mi? Akdeniz'de. Evet.
Ve de gezecek, görecek çok fazla yer var. Dolayısıyla bir şehirde bir gün kalmak yerine birkaç güne yaymayı tercih ettik. Çünkü bitecek gibi değil.
Evet. Peki kaç gün buradasınız?
3 gün buradayız. Bugün ikinci günümüz.
3 gün.
Evet.
Bir gününüz kalmış, üzücü.
Evet. <laughs>
Peki ne söylemek istiyorsunuz Türkiye'ye? Bir şey söylemek ister misiniz? Şöyle bay bay demek ister misiniz?
Görülmesi gereken bir bölge. Herkesin görmesini tavsiye ediyoruz.
Siz?
İspanya tatilini tercih eden, isteyen insanlar için öncelikle Endülüs'ü görmelerini tavsiye ediyoruz. Barcelona ve Madrid'den önce buraya gelmeleri bence daha mantıklı olur.
Evet, biraz daha geçmişinden dolayı değil mi?
Evet, izler bulabilirler eskilerden.
Evet, siz ne söylemek istersiniz?
Arkadaşıma katılıyorum. İslam etkileri burada çok belirgin bir şekilde kendini gösteriyor ve İspanyollar da bunu çok güzel bir şekilde turizmde kullanmışlar. Görülmesi gereken, kaçırılmaması gereken bir bölge.
Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hoşça kalın. İyi tatiller. Madem Endülüs bölgesinin başkenti Sevilla'da çekim yapıyoruz, ben de dedim ki o zaman bari seyircilerime klasik bir İspanyol kıyafetiyle sunum yapayım ve size biraz da Endülüs'ü böyle anlatayım. Endülüs bölgesi tarihte bir yolculuk yapmayı vaat ediyor desem yeridir. Çünkü İber Yarımadası'nda 711 ve 1492 yılları arasında Endülüs Emevileri, Murabıtlar, Muvahhidler gibi Müslüman devletler burada yıllarca hüküm sürmüşler ve o dönemlerde buraya Endülüs adını vermişler. Buranın İspanyolca karşılığı ise Andalusia. Şu anda bulunduğumuz bölge ise Santa Cruz. Santa Cruz'da eskiden Yahudiler yaşıyormuş ve burası böyle küçük dar sokakları olan, Arnavut kaldırımları olan, kaldırımlarından topuk seslerinin yükseldiği, evlerde sardunyaları olan ve böyle sevimli küçük bir kasaba. Olur da Sevilla'ya yolunuz düşerse Santa Cruz'a uğrayıp da bir kahve içmeden gitmeyin derim ben size.
Altın Çağ'da dünyanın ticaret merkezi olan Sevilla, İspanya'nın başkenti Madrid'den daha popüler bir şehir. Hareketli, sımsıcak, hayat dolu ve İslam sanatı mimarisinin en güzel eserleriyle süslü. El Arenal bölgesine geldik ve tam arkamızda da Plaza de Torres, yani İspanya'nın en eski boğa güreşi arenalarından birisi bulunuyor. Şimdi boğa güreşi dediğimiz zaman İspanyollar için bu bir gelenek, bu bir hatta ritüel denilebilecek bir şey. Belki bize hani canilik gibi gelebiliyor boğayı öldürmek, ancak onlar bu ritüele çok saygı duyuyorlar ve yabancılardan da buraya gelen turistlerden de böyle saygı duyulmasını bekliyorlar. Şimdi boğa güreşi ile ilgili biraz bilgi verecek olursam, boğa güreşi milattan sonra 16. yüzyılda ortaya çıkan, yapılmaya başlayan bir şeymiş ve Roma İmparatorluğu'nda ilk olarak ortaya çıkmış ve şöyle de bir inanış varmış. Matador öldürdüğü boğanın kanını içip o kanla güçlendiğine inanırmış. Böyle de bir inanış varmış. Dediğim gibi biz şimdi içeriye gireceğiz. Size bir boğa güreşi izletmeye çalışacağız. Ancak profesyonel kameramızla çekim yapamıyoruz. Çünkü içeriye kamera almak yasak. O yüzden ben yine amatör kameram iş başında diyeceğim ve amatör kameramla size bir boğa güreşi izleteceğim. Sevilla demek, flamenco demek, Carmen demek, opera demek ama en çok da boğa güreşi demek. Sokağa çıkar çıkmaz şıkır şıkır dans giysilerinin yanı sıra her bir köşede boğa figürlerini de görmek mümkün. Sıcak Akdeniz ikliminin karakterini taşıyan insanları, flamenkosu, matadorları, boğa güreşleri, Avrupa kıtasının en solunda serüven düşkünü insanların yaşadıkları bir memleketin başkenti Nil'in Dünyası.